Aşıl'ın Pembe Dünyası Çok yavaş çok fazla fren yaptın. Bak bana Aşıl. <laughs> Aferin be. Ben Как вы? Ходи. Да. Hadi eve şimdi. Tamam. Bay bay yapın eve. Denizin gözleri yok. Anne nerede? İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda. Hmm. Deniz benim şişimi <laughs> yer Bana bayağı Ne oldu? <laughs> Abi, bizimki... Komik suratlar mı? kısa olmuş. Hey, hey. Evet, hayır geçiyor size. <laughs> ne çıktı içinden? <şimdi? gülüyor> <laughs> bu acıyı şimdi fark baba. Ağzı yanıyor ya. <laughs> sizin için <laughs> hazırladığımız bu güzel videoları da Ay. izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için <laughs> abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> <laughs> Sağ eliniz. Yeşil. <laughs>